Merhabalar, ben klinik psikolog Şeyma Koçak. Bugün sizlere aile dizimi ile alakalı bana gelen soruları cevaplıyor olacağım.
Travma nasıl nesilden nesile aktarılır?
Şimdi ailenin böyle bir kaybı var, sevdiği biri öldü ama ayıp bir şekilde öldü.
Aile diziminde seçimi nasıl yapıyoruz?
Biz doğduğumuzda işte ilk bakım verenlerim kimlerse onlarla ilişki kuruyorum ve onların hem fiziksel özellikleri hem de ruhsal özelliklerini ben kopya ediyorum.
Peki aile dizimine katılınca hayatım kurtulur mu?
Kişi zannediyor ki beş tane problemi var ama çalışma yapıldıkça fark ediyor ki elli tane problemi var. Tavsiyem,
Aile dizimi nedir?
aile dizimi bir grup çalışmasıdır. Bir kişi problemini anlatır ve bu problemle alakalı yoğun hissettiği duyguları, nesneleri ya da kişileri temsil etmek üzere grupta temsilciler seçer. O kenarda otururken o temsilciler girdikleri rolle alakalı onlara gelen duygu ve bedensel duyumları yaparlar. Bu tıpkı bir tiyatro oyunu gibidir. Çok az sözle ve sessiz yapılması tercih edilir. Daha çok burada duygular ve beden hareket ediyor. Konuşmaya az yer veriyoruz.
Aile dizimi kaç kişilik olur?
Yani aile dizimini beş altı kişiyle de yapabiliriz, otuz kişiyle de yapabiliriz. Yani temsilcileri seçeceğimiz için otuz kişiyle de yapabiliriz. Bence yeterli.
Aile dizimi geçmişimi bilebilir mi?
Hem evet hem hayır diyebilirim. Şimdi dizide olduğu gibi direkt ailede kim öldü, kim kimi öldürdü kesin yorumlar yapmıyoruz. Orada biraz falcılığa giriyor. Yani tabii dizi olması nedeniyle biraz daha eklemeler yapıldı. Hani direkt aile diziminde böyle yapmıyoruz. Ama şu oluyor. Mesela örneğin bir danışan geliyor. Nefes darlığıyla alakalı bir problemi var ve bununla alakalı temsilciler seçiyoruz. Hani şunları sorguluyor olabiliriz. Hani ailede kim nefes darlığı çeker? Kimin nefes darlığıyla alakalı problemleri vardır? Belki şunu sorgulayabiliriz. Doğum esnasında işte bir kordon dolanması, işte bebeğin nefessiz kaldığı yerler var mı? Ya da ailede böyle bir şey olmuş mu? Biri boğulmuş olabilir mi? Çünkü nefes alamamakla alakalı başına birinin bir şey gelmiş. Hani bunu sorgulayabiliriz ama hani babam boğulmuş, işte annenin boynuna kordon dolanmış. Hani bunları söylemiyoruz. Bunlar biraz ütopik şeyler.
Travma nasıl nesilden nesile aktarılır?
Şimdi ailenin başına acı bir olay geliyor. Örneğin ne olsun? Biri intihar etmiş olsun. Şimdi bizim kültürümüzde intihar hoş karşılanan bir şey değil. Dini olarak baktığınızda günah, ayıp. Şimdi ailenin böyle bir kaybı var, sevdiği biri öldü ama ayıp bir şekilde öldü. O kişiler ölüyü gömüyorlar, o gün üzülüyorlar, sonra ertesi gün sanki o kişi ölmemiş gibi oluyor. Travmayı nesilden nesile aktaran şey şu, bizim başımıza gelen bir şeyin duygusunu biz hissetmiyorsak, onunla ilgili konuşmuyorsak, kendimizi ifade etmiyorsak, bunu bir sır haline getiriyorsak duygu içimizde kalıyor. Dolayısıyla biz onu regüle edemediğimiz, onu işlemleyemediğimiz için beynimiz onu bir şekilde birine aktarmak zorunda. Sır olan ne varsa, acısı yaşanmayan ne varsa bir sonraki nesillere aktarılıyor. Bunu bir mimikle yapıyoruz, bazen bir ses tonuyla yapıyoruz, bazen hiçbir şey yapmayarak bir bakışla yapıyoruz, bazen de genlerimizle yapıyoruz. Şimdi bazı araştırmalar var. Buna epigenetik araştırmalar diyorlar. Epigenetik araştırmalar atalarımızın fiziksel özellikleri D N A'larımıza kaydedildiği gibi duygusal özellikleri de, duyguları da, travmaları da D N A'larımıza kaydoluyor. Yani benim üç nesil önceki atıyorum anneannemin gözü Ela. Bu özellik bana geçerken anneannemin duygusal durumu da bana geçiyor aslında. Travmalar da bana geçiyor. Genlerimde kayıtlı. Buradaki kriter, örneğin Hitler'in toplama kampından sağ kalanlarla alakalı bir çalışma var. Bu çalışma şu, bu insanların çocukları ve torunlarıyla kamptan sağ kalıyorlar, sonra hayat kuruyorlar, evleniyorlar, çoluk çocuğa karışıyor bu insanlar. Bu insanların çocukları ve torunlarıyla yapılan çalışmada şu gözlemleniyor. Torunları dedelerinin ya da anneannelerinin kamp esnasında yaşadığı acı dolu travmaları kabuslar ve hezeyanlar olarak tekrar tekrar yaşıyorlar, görüyorlar, deneyimliyorlar. Ya da işte bedensel semptomlar olarak deneyimliyorlar. Halbuki onların kampla hiçbir ilgileri yok. Bununla alakalı bilgileri de yok. Dedeleri o travmaları yaşarken orada değillerdi. Bu da yine epigenetik çalışmaları destekleyen bir çalışma. Yani benim üst nesillerimde yaşanan acı dolu ne varsa, eğer bunu regüle etmemişlerse, bununla temas etmemişlerse, bunu bastırmışlarsa benim de bunları hissetmem, bunlara benzer semptomlar göstermem muhtemel. Şimdi mesela halk arasında bunu şu şekilde açıklıyorlar. Dedesi koruk yemiş, torunun dişi kamaşmış.
Peki sadece kötü olaylar mı aktarılıyor?
Hayır, olumlu özellikler de tabii ki gel- geçer. Olumlu duygular da geçer. Örneğin üst nesillerden biri sanatçıdır. İyi bir enstrüman çalıyordur. Sonraki nesillerde bu çıkmamış olabilir ama benim sanata kabiliyetim, sanata eğilimim daha çok olabilir. Yani bu da bana geçiyordur. Ya da üst nesillerde travmalarla iyi baş etme yöntemleri vardır. Bu da bana geçer. Strese toleransım daha fazla olabilir. Dayanıklılığım daha güçlü olabilir.
Aile diziminde seçimi nasıl yapıyoruz?
Biz doğduğumuzda beynimiz kara tahta gibidir. Çocuğun beyninde hiçbir şey yoktur. İlk bakım verenleriyle kurduğu ilişki onun dünya algısını temsil eder. Hem kendisini hem dünyadaki insanları ilk bakım verenleriyle kurduğu ilişki temelinde algılar ve ona göre devam ettirir. Atıyorum annem, babam, işte ilk bakım verenlerim kimlerse onlarla ilişki kuruyorum ve onların hem fiziksel özellikleri hem de ruhsal özelliklerini ben kopya ediyorum. Beynimde şöyle bir bilgi oluyor. Büyüdüğünde bu özelliklere göre insanlar seçeceksin. Şimdi aile dizimi gibi grup çalışmalarında biz temsilci seçerken o ilk dönemlerdeki kurduğumuz ilişkilere, onun rengine göre biz temsilci seçiyoruz. Ruhsal olarak anneme benzeyen, duygusal olarak anneme benzeyen ya da fiziksel olarak anneme benzeyen özellikleri benim beynim biliyor ve ben gruba şöyle taradığımda ilk üç saniyede zaten direkt seçiyorum. Yani biz tamamen sıfır altı yaşta yaşadığımız, ilişki kurduğumuz insanların temsilcilerini seçiyoruz orada. Bunu nasıl yapıyoruz? Buna ek olarak beynimiz bunları nasıl tanıyor? Beynimizde ayna nöronlar dediğimiz nöronlar var. Bunlar duygu okumaya yarayan nöronlar. Dizimdeyken bir temsilci seçeceğim. Atıyorum babamın temsilcisini seçeceğim. Babamın ruhsal özelliklerine en çok benzeyen kişiyi beynim direkt ayna nöronlarım üç saniyede yedi saniyede tarıyor zaten. Diyorum ki seni seçtim ama nedenini bilmiyorum.
Peki aile dizimine katılınca hayatım kurtulur mu?
Aile dizimi tek başına hayat kurtaran bir şey değil. Etkili bir çalışma, insanın iç dünyasına ışık tutan, ayna tutan bir çalışma ama sadece aile dizimiyle yapılacak bir şey değil bu. İnsan kendi içsel sorunlarını aile dizimi ve bireysel terapiyle desteklerse anca çözebilir. Çünkü dizime gelince kişi zannediyor ki beş tane problemi var ama çalışma yapıldıkça fark ediyor ki elli tane problemi var. Tavsiyem grup çalışması, aile dizimi yanında bireysel terapiyle desteklenmesi. Böyle olduğunda pek çok ruhsal sorundan kurtulmamız mümkün tabii ki. Ama bu da yeterli değil. Yani kişinin uzun süre ruh sağlığıyla alakalı çalışmalar yapması lazım. Kişisel gelişimle ilgilenecek, kitap okuyacak, terapiye gidecek, işte bu çalışmalarda keşfettiği şeyler üzerine düşünecek, mesai harcayacak. Anca öyle ruhsal sorunlar çözülebilir. Hani ben dizime geldim, hadi her şey düzelsin, böyle bir şey mümkün değil. Üzerine emek vermemiz gereken bir durum bu.
Peki tek açılım yeter mi?
Tek açılım yetmez. Dediğim gibi ilk başta kişi üç beş tane problemi olduğunu zannediyor. Geldikçe daha çok problemleri olduğunu, daha derin problemleri olduğunu keşfediyor. İlk seferlerde kişi bayağı kötü hissedecek kendini. üç ay, altı ay. Daha sonra faydasını görecek. Yani kişi üzerine mesai harcarsa anca faydasını görür. Bir tek seferde görmez. Beni izleyenlere teşekkür ediyorum. Sorular da güzeldi. Onlar için de ayrıca teşekkür ederim. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.